Aşı gelecek. Geliyor. Ha bugün ha yarın, ha yaz başında ha kış sonunda gelecek. Hay Allah, yine gelmedi. Ama turistler gelmeli. Mutlaka gelmeli. İşte iş bu nedenle açıl susam açıl misali açılmaktayız. 9528 yeni vaka, 214 can kaybı. En heyecanlı haber de mucitleri Türk asıllı bir karı koca olan Pfizer aşısının eli kulağında. Ancak <laughs> ne kadar olduğu hakkındaki rivayet muhtelif. Ben diyeyim 60 milyon doz, siz deyin 90 milyon. Bakan koca desin 120 milyon. Hazır yola çıkmışken neme lazım 200 milyon doz gelsin. 83,5 milyon kişiye ikişer dozdan 167 milyon doz eder. 33 milyon doz da artar. <laughs> Patronu aşıdan mahrum Afrika ülkelerinden birine efen fiyata satar. O parayla da Kuzey Suriye'deki düşmanlarımıza atacak bomba filan alır. Savaş bu, bedava olmuyor. Bugün silah ve cephane almazsak yarın Mehmetçik neyle savaşacak? Biz aşı geldi aşı gitti <laughs> derdindeyken asıl gelen her zamanki gibi zam zam da zama zabidi zam zabidi zam zam. Perşembe sabahına akaryakıt zamlarıyla uyandık. Özel tüketim vergisi benzinde %54, motorinde %78 ve LPG'de %189 oranında arttırıldı. Bu vergi artışı doğrudan pompalara yansıdı. Benzinin litre fiyatı 55 kuruş, motorinin 67 kuruş, LPG'nin ise 35 kuruş zamlandı. Afiyet olsun, vatan millet sağ olsun. Derken çalışma izni çıkmadığı için kepenklerini bir bir kapatmak zorunda kalan esnafa müthiş bir müjde. Bir defaya mahsus 3 veya 5 bin lira hibe yardımı. Helallik istemişti ya. Helal olsun vallahi. Şimdi tüm esnaf kardeşlerimiz bir yıldır birikmiş aylığı 50 liradan toplam 600 liralık kira borçlarını kapatacak. Ayda 10 liradan bir yılda 120 liralık elektrik, ayda 15 liradan toplam 180 liralık doğalgaz ve ayda 5 liradan su borçlarını.
Bu yetmiyormuş gibi ayda 20 liralık bir yılda birikmiş 240 lira kredi kartı borçlarını da kapattıktan sonra ellerinde 1800 ila 3800 lira arasında da bir para artacak. Helal hoş olsun devletimize ve Cumhurbaşkanımıza duacı olsunlar, helalliklerini de eksik etmesinler. Ama ve lakin organize suç örgütü şefi olduğu neden sonra fark edilen Sedat Peker yemiyor, içmiyor, suç deşifre makinası gibi çalışıyor. Bir milletvekilinin siparişi üzerine bir başkasını karakolda dövdürerek parmaklarını mı kırdırmamış? AKP'nin bir dediğini iki etmek cüretini gösteren ve rekor vergi cezalarına rağmen hala uslanmayan Aydın Doğan'a gözdağı vermek için Hürriyet Gazetesi binasına taşlı sopalı güruhlarını mı sevk etmemiş? Üstelik başlarında AKP'nin o zamanki Gençlik Kolları Başkanı. Maşallah! Kendi suçlarını marifetmiş gibi sayarken anlı şanlı devlet büyüklerimizle olur olmaz şeylerle suçlamaktan geri durmuyor. Bay SS meğer onu devlet koruması altına mı almamış? Başı derde girince hele sen ufaktan toz al. MHP ve AKP kongrelerinde gün doğmadan neler doğacak? Nisan'da dönersin, dönüş biletin benim mi dememiş. Ona da şecaat arz ederken sirkatın faş etmekten geri durmayan Bay SS'e de şükran borçluyuz. Eğer çeteler birbirine düşmeseydi bu kadar kirli işi biz nasıl öğrenebilirdik? Şimdi yeri gelmişken bol bol kullandığımız kavramları biraz deşelim. Mesela organize suç örgütü nasıl bir şey? Adı üstünde bir organizasyon. Bir güruh insan var, bir disiplin içinde birlikte çalışıyor ve suç işliyor. Mesela bir miting düzenliyorlar. Miting öyle bir kişi 3-5 kişiyle düzenleyemez. Ama miting düzenlemek suç mu? Normal olarak tabii suç değil. HDP hariç onlar düzenlerse suç olur tabii. Gel gelelim, düzenlenmesi suç olmayan bir mitingde oluk oluk kan akıtarak bu kanda duş almaktan söz ediliyorsa işte bu suç. Nefret söylemi. Bu miting hakkında soruşturma açılmazsa ya da takipsizlikle sonuçlanırsa ne olur? Savcılar da İçişleri Bakanlığı da suç ortağı olur. Ya peki devlet bir de bu kişiye özel koruma verirse, hadi canım o kadar da olmaz diyebilirdik geçen haftaya kadar. Ama olmuş işte. Buyurun belgesi.
Biz yine dönelim organize suç örgütü tanımına. Devlet bir örgüt müdür? Elbette. Bu toplumun her işine karışan, her şeyin düzenlenmesinden sorumlu olduğunu iddia eden, 5 milyona yakın insanın emir komuta zinciri içinde çalıştığı koskoca bir örgüt. Bu örgüt suç ortaklığı yapıyorsa, yani suça bulaşıyorsa ya da İçişleri ve Adalet Eski Bakanı Mehmet Ağar'ın övünerek anlattığı gibi en az 1000 operasyon bizzat suç işliyor. Mesela köyleri basıp köylülere işkence yapıyorsa, dışkı yediriyorsa, mesela insanları beyaz kartallarla kaçırıp yok ediyorsa. Ah ah, maazallah. 15 Temmuz darbesi başarılı olup Fethullah Hoca devleti ele geçirseydi koskoca devlet bir suç örgütüne dönüşecek, AKP'nin adı da Erdo Terör Örgütü olarak anılacaktı. Allah korumuş hepimizi. Kelem kerfiş kem gözleri şiş. Ne diyorsun bakalım cav cav bu olup bitenlere? Karagöz'üm, gerek Sedat Gazi, gerekse Alaaddin Gazi ve de Ağar Gazi sultanımıza ve devletimize sadakatle hizmet etmiş, güzide zevattan olup aralarındaki tezat bizi ziyadesiyle müteessir eylemektedir. Yahu birbirlerini nelerle itham ediyorlar baksana. Elhak doğru söylersin Karagöz'üm. Zaten medarı teessüf olan da bu iki gazimizin birbirine böyle ithamı. Neyle itham ediyorlar? Cinayetle, talanla, yağmacılıkla. Sultanımız da İran'daki İlhanlılara vergi vermiyor mu? Onun uç beyliğini yapmıyor mu? Onun namı hesabına küffarı taciz edip vergi toplayıp bir kısmını İlhanlı'ya yollayıp gerisini ganimetle hazinesine katmıyor mu? Amanın Karagöz'üm, ağzından çıkanı kulağın duysun, ne diyorsun sen? Ne diyorsam sultanımızın da baş tacı ettiği bak o nefis Halil İnancık Çelebi'nin kitabından öğrendim. Gazi'nin anlamı buymuş işte, uç beyi. Küffar üzere akınlar düzenleyip korku salacak, talan edecek, daha büyük sultanla vergi verecek, bir verirse onu da cebine atacak. Amanın ben görmedim, duymadım, denemedim. Kaç bakalım nereye kadar kaçacaksın deve kuşu? Epeyce bir süredir aralıklı da olsa dizi gibi yayınlıyoruz. Neden? Çünkü bu olayda Türkiye'nin neredeyse bütün belli başlı sorunlarının yansımasını görebiliyoruz. Buyurun, izleyin.
Hala oraya attan anlayan biri gönderilmedi.
Yapılmadı bu. Kaan'ın çabalarıyla bir takım şeyler oluyor. Yiyeceklerini, yemlerini değiştirdi. Şu bu. Fakat bir çıkmaz şeydeyiz. Yani bir olmuyor. Yani duvara çarpıyoruz. O top gibi oradan oraya. İşte şimdi bilmem kimi arayın. Onun hiçbir yetkisi yok bir şey yapmaya. Boşu boşuna bu pandemide haydi koş, koş oraya toplantıya, koş buraya toplantıya. Böyle korkunç bir vaziyetteyiz ve hala da dediğim gibi şu anda bir miktar daha boks yaptılar. Bu arada biz iki tane büyük adaya bir önerimiz oldu. Atlarla ilgili, bu terapilerle ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili. Ve bu öneri, yani bu projeyi yaparken de Türkiye Jokey Kulübü'nden başkan yardımcısından ve Binicilik Federasyonu Genel Sekreterinden danışarak yaptırdık bu projeyi. Yani onların da katkısı var. Fakat dediğim gibi hiçbir yol ilerlenemiyor yani bir türlü bir şey olmuyor. En nihayet bizim yaptığımız projeye benzer bir projeyi çok güzel bir şekilde çizdirmiş İBB kendi mimarlarına. Bu attan anlayan Jokey Kulübü'nün ve Binicilik Federasyonu'nun bize tanıştırdığı, orada bütün bunları düzeltecek olan hem 11 yaşından beri atçı, hem at çiftliği kurmuş, hem at veterineri, her türlü kualifikasyona sahip. Onu götürdük. Baktık çizilenlere. Mehmet adı. Mehmet dedi ki, peki dedi gübrelik nerede? Mimarlar birbirine bakıyor. Gübrelik nerede? Dedi bu atlar sıçar yani bunları toplamanız gerekiyor. Bunun için de bir yer gerekiyor. Peki yemlikleri nerede? Bu yemlikler nerede saklanacak? İşte kapalı manej. Kapalı maneje bu irtifada biri ata binerse, at şaha kalkarsa boynu kopar adamın. Bu yükseklikte olmaz. Şu şöyle olur, bu böyle olur. Neyse güya onlar bir araya gelecek ve bunu geliştirecekler. Yani en son görüşmemiz bir ay önce oldu toplantı. Hala bir haber yok. Yani delirmek işten değil. Ha bu arada Burgazada için ahırların olduğu yere Hakan Köylüoğlu diye bir sanatçı bir arkadaşımız bir at müzesi çizdi. Yani tam Kalpazankaya'ya giderken herkesin önünden geçtiği, çocuklar için çok enteresan olabilecek, birkaç atın olduğu ve atla ilgili videolar, enstalasyonlar, şunlar bunlar olan şahane bir proje. Bu bir.
Heybeliada'daki yer için başka bir proje çizdi. O da daha önce başka yerlerde yapmış buna benzer bir şey. Çocuklar için bir küçük bir kasaba kuruyor. Ama her şey sökülebilir. Yani temeli yok. Çünkü o öyle olması şart. Ve orada atlar da var. İşte eskiden bir kasaba nasıldı falan. Çok yani çok enteresan bir şey. Bunun dışında Dünya Mirası Adalar'dan Derya başka bir proje çizdirdi. Yine portatif ahırlar. Ama Burgaz Adanın yerine göre ve Heybeli'nin yerine göre. Yani ellerinde Burgaz ve Heybeli için ikişer tane bitmiş proje var. Ve hiçbir şey yapılmıyor. Oraya sadece ahırların olması gereken yere bir çadır kursalar, birer çadır kursalar Heybeli'ye ve Burgaz'a, o atlar orada yaşayabilmeye devam edecek ve belediyenin elinden alınmayacak bu alanlar. Üzerine yatılmayacak. Ama bu da olmuyor. Yani daha başka ne yapabiliriz bilmiyorum.
Ahmet Altan çıktı ama Osman Kavala 1298 gündür tutuklu. Demirtaş ve HDP kadroları, Ömer Faruk Gergerlioğlu ve diğer düşünce suçluları. Artık sayıları da süreleri de takip edemez hale geldik. Yine de onlar yalnız değil. Selam tüm düşünce suçlularına. Düşünce suçsa hepimiz suçluyuz. Çünkü düşünüyoruz, o halde varız. Cogito ergo sum. Descartes'e da selam.